Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Hakan'ın ad ve soyadındaki A ve N harflerini bulalım. Adımızı ve soyadımızı yazalım. Ad kısmında A harflerine bakacak olursak eğer 1, 2 tane A harfimiz var. N harfine bakacak olursak bir tane N harfimiz var. Şu ifade verilmiş. Hakan'ın adı ve soyadındaki toplam A harfi sayısı toplam N harfi sayısından 3 fazladır. Soyadı kısmında x tane A harfimiz olsun. Toplamda şu an x artı 2 tane A harfimiz oldu. Toplam A harfi sayısı N harfi sayısından 3 fazlaydı. Yani x artı 2'den 3'ü çıkarırsam toplam N harfi sayımız x eksi 1 olacaktır. Bir tane ad kısmında varsa toplamın x eksi 1 olabilmesi için demek ki diyoruz ki soyadı kısmında x eksi 2 tane N harfi vardı. Hakan'ın soyadındaki A harfi sayısı yani x sayımız N harfi sayısının 2 katıdır. Yani x eksi 2'nin 2 katı olacak. X eksi 2'yi 2 ile çarpıyorum ve x'e eşitliyorum. X eşittir 2x eksi 4. X'i diğer tarafa gönderirsem x eksi 4'ü bu tarafa alıyorum 4. X'i 4 bulduk. Sorumuz şu: Hakan'ın soyadındaki A ve N harfi sayılarının toplamı kaçtır? X'imiz 4'tü. Burası 4 olacak. 4'ten 2 çıkarsa 2, toplarsak eğer 4 artı 2'den sonucumuz 6 olur. Cevabımız B seçeneği. İyi çalışmalar.